Bera, geldin mi kızım sen? Bera, geldin mi ablayla dışarıdan? Hoş geldin. Neredesin?
Buraya.
Hadi gel bakayım yanıma.
Anneciğim. Ne yap?
Ay sen ne getirdin bana? Ay sen bana çiçek mi getirdin? Dışarıdan çiçek mi topladın sen anneye?
Anne ben bir tane daha almıştım.
Ne?
Bir tane daha almadım.
Bir tane daha almıştın. Düştü mü o?
Ama bir tane daha almadım ama.
Tamam getir, ben çiçeklerimi sevebilir miyim bana getirdin?
Seviysin.
Ay teşekkür ederim.
Dur ben.
Gel bir öpebilir miyim seni? Ay gel öpebilir miyim seni Beracığım? Çok teşekkür ederim. Çiçeklerin de senin kadar güzel.
Evet.
Ablayla mı topladınız siz?
Evet.
Nereden topladınız?
Evet.
Dışarıdan mı?
Ama oradan topladık biz.
Oradan. Linda'ya mama almaya gittiniz. Bana çiçek mi getirdiniz?
Evet.
Ay yerim ben sizi ya.
Anne, ben su ıslatmıştım ya.
Efendim. Üstünü ıslattın.
Evet.
Yağmur yağdığı için.
Evet.
Sonra değiştirdik üstünü. Bir şey olmaz.
Çünkü ne yaptım?
Ne yaptın?
Ablam da ıslandı.
Ablan da mı ıslandı?
Evet.
Tüh, hepiniz ıslandınız.
Anne ne yaptı?
Hep bu Linda'nın yüzünden maması bitmiş diye mama almaya gittiniz.
Evet anne.
Tamam ama evet ama sürprizle geldiniz.
Bitmişti mama anne.
Bana çiçek getirdin.
Sürpriz.
Sürpriz getirdin bana. Çok teşekkür ederim.
Anne yıldız yapıyor mu da bunu?
Çok onu bardağa koyalım solmasın, olur mu? Suya koyalım onları.
Sana fuyu koyalım.
Tamam. Evet, suya koyalım.
Ne yapacağız?
Suya koyalım solmasın. Teşekkür ederim.
Anne hadi fuyu koyalım.